Merhaba, merhaba sevgili öğrencilerim. Özledim sizi. Merhaba sevgili velilerim. Hani gelecek bayramınız demiyoruz da alışkanlık olmuş geçmiş bayramınız. Daha dün bayramın 3. günüydü. Ben Melihat Karaarslan, Bolu Gençlik Merkezi adına hayırlara vesile olsun diyoruz, kutlu olsun diyoruz. Umarım bayramınız, sıra dışı bir bayram yaşadık tabii ki. Elimizde olmayan nedenlerden dolayı virüs tehlikesine karşı hepimiz evdeydik ama bu mutluluğu yakalamak, içimizde yaşatmak tabii ki bizim elimizde. Hayat diyoruz ki hasarlarla dolu. Biz her an her şeyi yaşayabiliyoruz ama biz göğüs germesini de bilebiliyoruz. Öyle değil mi? Nasılsınız? İyi misiniz? Çocuklarım, özledim ben sizi. Bu arada neler yaptınız? Evde büyükleriniz vardı zaten. Bayramlaştınız kendi çapınızda. Bayramlıklarınızı mutlaka giymişsinizdir. Ben zaten hep söylüyorum ya, beyninizin diri kalabilmesi için sabah kalktığınızda lütfen, lütfen bu çok önemli. Pijamalarla dolaşmayın, eşofmanlarla dolaşmayın. Günlük her gün giymeniz gereken bir kıyafet vardır mutlaka. Sanki derse katılıyormuş gibi, derse hazırlanıyormuş gibi ya da dışarıya çıkacakmış gibi kendinize bir çeki düzen vermeniz, saçınızı başınızı toparlamanız, yüzünüzü yıkamanız, işte özgüveninize katkıda bulunmanız gerekiyor. Bu tamamen sizlerle alakalı. Ve geçmiş derslerimizde hep diyoruz ki, hep söylüyorum ki düzenli tekrarlar yapın. Düzenli tekrarlar yaptığınızda, çalıştığınızda, yolunda bulunduğunuzda siz illaki şartlar ne olursa olsun, hani hep diyorum ya hayat hasarlarla dolu diye, siz illaki yolunda bulunur, tekrarlar yaparsanız mutlaka mutlaka başarıya ulaşacaksınız. Başarmamak için hiçbir sebep yok. Hani beyin duyduğuna inanır demiştim dersimizin başlarında. Lütfen beyninize of bugünlerdeyiz, şu günlerdeyiz, ne sıkıntılı günler talimatları verdiğiniz sürece beyniniz sizi diri tutmayacak ve o moda, o olumsuz modlara sokmaya hazır olacaktır. Biz bunlara fırsat vermeyeceğimizi biliyoruz zaten. Şimdi dersimizin sonlarına doğru geliyoruz. Yani bugün yarın hızlı okuma hafıza tekniklerini bitireceğiz ve Yarından sonra Haziran ayı içerisinde inşallah sınavlarda yaklaşıyor bu derslerin sonunda, bu kadar çalışmanın sonunda biraz başarı, motivasyon, soru çözme tekniklerine ağırlık vererek sınav stresinden nasıl kurtuluruz, nasıl sınav stresiyle baş ederiz, bunlar üzerinde sohbetlerimize, derslerimize devam edeceğiz çocuklar. Evet. Ne yapıyorsunuz? Ödevlerinizi yaptınız, göz egzersizlerini yaptınız, alıştırmaları yaptınız, satır altı çizmeleri yaptınız. Yani ben her gün yaptığınıza, her gün uyguladığınıza inanıyorum zaten ve şöyle söylemiştim. Sizin belirleyeceğiniz belirli aralıklarla ne yapıyoruz? Biz 20'şer dakika demiştim. Bu 25 dakikada olabilir, 30 dakikada olabilir yani ama bir saat sürekli oturup ders çalışmak size uygun değil zaten. Ders saatleri buna göre ayarlanmıştır. Şöyle göz egzersizlerini, nefes egzersizlerini, hani kendimizi daha zinde, beynimize doğru oksijen gönderebilmek, algılamamızı, konsantrasyonumuzu güçlendirebilmek adına ne yapıyorduk? Biz basit nefes egzersizleri yapıyorduk ve bunları uygulayarak yolumuza devam ediyorduk. Günde bir defa yapmanız yeterli olacak demiştik. Şöyle bir hatırlatmalar yapmak istiyorum ben. Evet, hemen arkanıza yaslanıyorsunuz çünkü bugün çok çok önemli, hızlı okuma önemli. Neler yapacağınızı söylüyorum tabii ki ve akrostiş tekniğinden bahsedeceğim. Bu da ders çalışırken materyalleri, ders maddelerini, paragrafları, önemli konuları hafızanıza daha kolay kodlayabilmek için yardımcı olacak alıştırmalardan bir tanesi. Çok çok önemli. Biz hemen vakit geçirmeden öyleyse ben kısaltılmış yapıyorum, her zaman söylüyorum. Siz bunun ne kadar yapılacağını zaten bilebiliyorsunuz ve arkanıza yaslanıyorsunuz, ağzınız kapalı, derin bir nefes alıyorsunuz. Al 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 al, burun delikleri yanana kadar alıyorsunuz ve ne yapıyorsunuz? Ağzınızdan şu şekilde nefes veriyorsunuz. Sonuna kadar boşaltıyorduk biliyorsunuz ve tekrar diyaframı kullanarak derin nefes alıyoruz. Al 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 ve şu şekilde veriyoruz. S, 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 kesik kesik veriyoruz ve arada hiç nefes almadan sonuna kadar biz ne yapıyoruz? Nefesimizi tüketiyoruz ve biraz da idareli kullanarak o süreyi uzatmakta her zaman fayda vardır. Konsantrasyon ve algılamayı güçlendirmede bize faydalı olacaktır. Sonrasında tekrar gene diyaframı kullanarak derin nefes alıyoruz burnumuzdan. Al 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 al, burun delikleri yanana kadar alıyorsunuz ve şöyle veriyordunuz. Ben hatırlatıyorum, bunları biliyorsunuz zaten.
Evet, 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10.000 diyerek hedefimiz önceleri neydi? 50.000'e kadar çıkmaktı. Bir nefeste 50.000'e kadar saymaktı. 1000 1000 tek düze saymıyoruz. Bu çok önemli. Yani 1, 2, 3, 4, 5 diye saymak kolay olduğu için yani basit geliyor tabii ki. Onun için 1000, 2000, binleri mutlaka ekliyoruz. 50.000'i aşmış olmalısınız diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten gerçekten ciddi çalışmalar yaptınız. Şimdi tekrar burnumuzun bir deliğini kapatıyoruz. Derin nefes al, burun deliği yanana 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 kadar. Evet, kapatıyoruz. Buradan boşaltıyoruz. Tekrar bu delikten alıyoruz, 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 alıyoruz. Kapatıyoruz. Diğerinden sonuna kadar boşaltıyoruz. Aman havalar bozuk, kaza olmasın, dikkat edelim. Sonra tekrar bu deliğimizden alıyoruz, burun deliğimizden. Ay, al, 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 al. En alabildiğiniz kadar alıyorsunuz. Diğerinden boşaltıyorsunuz. Bu işlemi de 5 defa yapmanız yeterli olacaktır. Şimdi bunun yanı sıra bakış açımızı biliyorsunuz, normal bir gözün 70-80 derece bakış açısı vardı ama zamanla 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 ne olmuştu? Bu bakış açısı 30-40 derecelere düşmüş ve biz artık tünel görmeye doğru gidiyorduk. Bunu nereden anlıyoruz? Yani şöyle 30'lu 40'lı yaşlarda, şimdi gençlerde de çok görüyorum ben. Yakını görememe sorunu ve yakın gözlüğü kullanma sorunları ortaya çıkıyor. Ama bu egzersizleri düzenli şekilde yaptığınız zaman bu sorun ortadan kalkacaktır. Ne yapıyoruz? Arkamıza yaslanıyoruz ve göz hareketleri, yani göz kireçlenen o gözlerimizin kirecini kırıyoruz ve bakış açımızı genişletiyoruz, genişletiyoruz, genişletiyoruz. Şimdi sağ kolumuzu uzatıyorduk. Tırnağımıza bakıyoruz. Tırnağımıza. Şöyle tırnağımı göstereyim. Evet. Gözümüz tırnağımızda burnumuza doğru götürürken şaşı oluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Ben 5 defa yapıyorum. Siz 20 defa yapacağınızı biliyorsunuz zaten. Şimdi sağ kolumuzu kullandığımız kadar sol kolumuzu da kullandığımızda sağ beyin sol beyin harekete geçip eşitlemeye çalışıyor. Eşitlenmeye çalışıyor ve sol elle şu anda yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Yorulduğunda nasıl dinlendireceğinizi biliyorsunuz. Palming metodu kullanıyoruz. Gözünüzün sulandığını, kızardığını, yorgunluk hissettiğinizi fark ettiğiniz anda ne yapıyoruz? Avuçlarımızın içinde bir enerji vardı ya, palming metodu dediğimiz metodu uyguluyoruz ve avuç içlerimizi ısıtıyoruz ve o yorgun gözlerimiz açık şekilde o ısıyla şöyle 5 saniye kadar çarpışmasını sağlıyoruz.
El göz koordinasyonu adına iki kolumuzu uzatıyoruz ve tırnaklarımıza bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Ben gene 5'te bıraktım. Siz 20 defa yapıyorsunuz. Evet. Şimdi başımızı oynatmadan bakışlarımız yukarı ve aşağı olacak. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, artık gözlerimiz alışmış olmalı ki yorulmuyor. Yani bu egzersizlerin bitiminde siz dinlendirme yapabilirsiniz. Evet, şimdi sağ sol bakış atacağız ama biraz keskin olsun, oldu mu? O mesafede ne kadar uzak olursa, ne kadar geniş olursa o kadar bizim işimize yarayacak. 1, 2, 3, 4, 5. Siz gene 20 yapıyorsunuz. Şimdi gözlerimiz kapalı, yukarı aşağı bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Gözümüzü açmıyoruz, sağ sol bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, bakış açımızı genişletebilmek için bunları yapmak zorundayız. Şimdi karşıda iki nokta belirliyoruz. Çapraz bakış yukarı ve aşağı. Alabildiğince geniş tutun artık. Geniş tutun, geniş tutun. Yukarı 1, çapraz aşağı 2, 3, 4, 5. Siz gene 20 yapıyorsunuz. Şimdi bunun tam tersini yapıyoruz. Ters köşe yukarı, ters köşe aşağı. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Sonra karşıda bir nokta belirliyoruz. Bunlar tabii yaptığımız egzersizlerin bazıları sizin bunu genişletebileceğinizi, çoğaltabileceğinizi ben defalarca her derste söylüyorum ve o noktaya bakıyorsunuz ve 1, 2, gözünüzü ayırmadan 3, 4, 5 egzersizi bitiriyoruz ve sonunda genel palming metodu uygulayıp gözlerimizi dinlendiriyoruz. Şimdi her gün bir ölçüm yapıyorsunuz, mutlaka mutlaka yapıyorsunuz ve bu çalışmalardan anlamadan görgeç egzersizleri yaptıktan sonra ne demiştik? Gözü önce hıza alıştıracağız. Göz hızıyla düşünce hızını eşitlediğimiz zaman algılama kendiliğinden geleceğini söylemiştim ve her gün umarım ölçüm yapmışsınızdır. Görgeç yöntemiyle. Görgeç yöntemiyle, yani okumadan, başını oynatmadan görgeç görgeç kuralları biliyorsunuz zaten. Bir dakikada ben tahmin ediyorum ki 3000 kelimelere ulaşmışsınızdır anlamadan görgeç şeklinde. Şimdi gözlerinizi kendi seyrine bırakın. Siz 1500 kelimede anlıyorsunuzdur. Zaten bunun farkına varmışsınızdır. Yani bir yüz yüze olmadığımız için kendi grafiğinizi de kendiniz çizdiğiniz için Bu ölçümleri mutlaka mutlaka yapmanızı söylüyorum. Umarım olumlu gelişmeler oluyordur. Kendi kendinizin farkına varıyorsunuzdur. Hatta demiştim ki soru çözme teknikleri çok çok önemli. Bunun uygulamalarını size göstermiştim. Bu şekilde soru çözmelere devam ediyoruz. Çünkü Haziran ayı içerisinde sonlarına doğru sınavlar devreye girecek ve gerçekten gerçekten tabii önümüzdeki günlerde de o stresle nasıl baş edeceksiniz, o heyecanınızı nasıl yeneceksiniz, başarının üstesinden nasıl geleceksiniz, bunlarla ilgili sorular elbette ki sorulara cevap vermeye çalışacağım. Hatta yaşadığınız zorluklar varsa ben ekranda görebiliyorum çocuklar. Bana soru sorabilirsiniz. Yani soru sorduğunuzda ben size cevap verip geri bildirim yapacağım zaten. Şimdi hızlı okumada bu çalışmalara devam ediyoruz. Yani benim söylediğim çalışmalar daha yani güncelliği devam ediyor. Daha yerleşmesi gereken şeyler var, bilgiler var. Bunları yerine getirirsek biz illaki kazanacağız, sonuçta kazançlı çıkacağız. Şimdi akrostiş tekniği nedir demiştik. Çok çok önemli. Şimdiye kadar hafıza tekniklerinde hafıza çivileri kullanarak ders maddeleri nasıl hafızaya alınır gördük. Zihin haritaları kullanarak bilgileri nasıl hafızamıza daha kolay kodlayabiliriz gördük. Semboller kullanarak nasıl hafızamıza daha kolay ve kısa sürede kodlayabiliriz? Bunu da öğrendik ve gördük. Bugün de çok çok önemli olan akrostiş tekniği tekrarlıyorum. Bir materyali öğrenmek ve hafızaya daha rahat kodlamak için hazırlanan çeşitli çağrışım sistemleridir. Gene bağlama metotlarını kullanıyoruz ve bu bağlama metotlarını yani ilişkilendirme metotlarını kullanırken uçarı kaçarı, mümkünse mantık dışı, mümkünse çarpıcı hayalleri birleştiriyoruz. Ve akrostiş tekniğinin temeli nedir? Temeli nedir? Baş harfleri kullanarak saçma sapan şeyler, biraz sonra örnek vereceğim. Uygulayarak, uygulamaya sokarak o baş harflerden oluşan bir sistemimizi kurarak <clears throat> ne yapıyoruz? Ders maddelerini çok kolay, özellikle <coughs> formüller bu şekilde çok kolay hafızaya kodlanabiliyor. Şimdi hepiniz elinizde kağıt kalem var mutlaka. İsminizin baş harflerini yukarıdan aşağı sıralamanızı istiyorum. Ben burada örnek göstereceğim size.
<coughs> Pardon çocuklar. Bu kalem de evet bitmiş. Hemen yazıyorum. Kendi ismimin baş harflerini yazıyorum. Şöyle, sizin de yazmanızı istiyorum. Gördünüz mü? Pardon. Sizin de yazmanızı istiyorum. Şuradan yukarıdan aşağıya ismimin baş harflerini yazdım. Şimdi çok kolay hayvan isimleriyle başlayalım, deneyelim. Birinci M'ye ne diyelim? Maymun. Maymun. İkinci kelimemiz E, eşek. 3, leylek. 4, inek. 5, horoz. Evet, ayı ve tavuk. Şu şekilde. Şu şekilde, evet. Bunlar bizim ne diyelim sınıflandırmamız gereken ya da hafızamıza almamız gereken çok kısa sürede maddelerimiz, kelimelerimiz, hayvan isimlerine örnek yazdık. Şimdi ben uyarıcı olarak ne kullandım? Benim baş harflerimi kullandım. İsmimin baş harflerini kullandım ve şurada tekrar yazıyorum. Melihat. Evet. Tekrar yazdım. Şöyle baktığımızda şöyle tekrar yazdım. M'de ne vardı? Ne kodlamıştık? Maymun. E eşek, L leylek, İ inek, H horoz, A ayı, T tavuk. Yani benim baş harflerim o hayvan isimlerini yani maddeleri hatırlamama ne yaptı? Çağrışım sistemini kullandım. İşe yaradı. Siz de bunu kullanabilirsiniz ve özellikle özellikle formüllerde söylemiştim ben size. Şimdi bir tane ne diyelim? Şöyle gene yazayım ben. Aspava diyelim. Aspava. Aspava. Baş harfler Aspava. Aspava bir marka olabilir. Firma ismi olabilir. Yani böyle bir firma da var zaten. Aspava'ya neyi kodlayabiliriz? Allah sabır, para, afiyet versin. Amin. Evet, hemen Aspava'ya ne yaptık? Kodlayabildik. Bu da çok güzel. Şimdi bir formül vereceğim. Şuraya yazayım. C eşittir, akrostiş tekniğini kullanıyoruz.
C çarpı S, evet, bölü 4 P D. Bu nedir? Bakın formül. C eşittir K çarpı S bölü 4, evet, P D. Kondansatör formülü. Bu formülü biz hafızamıza nasıl kodlayacağız? Şu baş harfleri alacağız ya. C eşittir K çarpı S. Ne diyebiliriz? Ne diyebiliriz? Bizim daha rahat aklımızda kalabilmesi için bu formülü nasıl adlandırabiliriz? Akrostiş tekniği kullanarak. Hasan, Hasan, Hasan 2 eşittir çünkü. Süper Osman, pardon o değil. Pardon. Şimdi C eşittir K çarpı S bölü 4 P D. Evet, P D. Şimdi kondansatör formülünü Cafer Kes 4 pide olarak hafızamıza kodladığımızda, baş harflerini çıkarttığımızda ne yapıyor? Bu formül bizim aklımıza geliyor. Şimdi sülfürik asit. Sülfürik asit ne diyebiliriz? Sülfürik asit, şuraya yazalım. Sülfürik asit formülü H2SO4. Evet, şöyle bir formülü nasıl hafızamıza kodlarız? Sülfürik asit H2 SO4. Hasan 2, Süper Osman 4 olarak hafızamıza kodlayabiliriz. Bunlar hep kalıcı olacak şeyler. Yani bu ne zamandan beri var? Geçen senelerde nerede bir dergide, işte Amerika'da bu şekilde resimleyerek çalışanların daha bilgili oldukları, daha zeki oldukları, daha iyi anlıyor oldukları diye bir yazı okudum ben. Fakat bu böyle değil. Benim öğrencilik yıllarımda biz bunları kullanıyorduk fakat sistemde değildi. Yani ben bu sistemleri 16 senedir anlatıyorum. Birileri kalkıyor 1-2 yıl önce bir yazı yayınlıyor, sahipleniyor gibi. Aslında bunlar bizde var olan şeyler.
Peki devam edeyim. Sadece sözel söyleyeyim. Evet. Nükleik asitlerin yapısına göre nedir? Nükleik asitlerin yapısına katılan azotlu organik bazlar 5 tanedir. Nedir? Adenin, guanin, sitozin, urasil, timin. Peki biz bunu nereye nasıl kodlayabiliriz? Nasıl kod yapabiliriz? Şöyle hemen şuraya yazayım. A, denin. G, evet. Guanin. Evet. İkinci bölümde C, sitozin. Evet. Urasil, urasil ve timin. Evet. Şimdi şu A, G, S, U, T'den biz ne uygulayabiliriz? G'yi K'de kullanabiliriz. O zaten hafıza bunu hatırlatacaktır. Ak süt. Ak süte kodladığımızda biz bu maddeleri ak sütün A'sında ne vardı? Adenin. K'de ne vardı? Ak K'de ne vardı? Guanin. Sütün S'sinde sitozin. U'sunda ne vardı? Ü, U, O fark etmiyor. Bize urasil ve son T'de sütün T'sinde timin. Hemen bize ne yapabiliyor? Hatırlatabiliyor. İşte çarpıcı çarpıcı olmasına çok dikkat etmek gerekiyor. Şimdi biraz tarih yapalım. Tarihten önce farklı ne yapalım? Bir dakika, tarih yapalım. Şöyle. Duraklama döneminde Osmanlı-İran arasında yapılan anlaşmalar nelerdi? Ferhat Paşa, Nasuh Paşa, Serev, Kasrı Şirin. Şimdi Ferhat Paşa'nın F'si, Nasuh Paşa'nın N'si, Serav'ın S'si, Kasrı Şirin'in K'si. F, N, S, K harflerinden biz ne üretebiliriz? Çarpıcı baş harflerini kullanarak. Şöyle diyebiliriz. Fenerbahçe, F'yi kullandığımız için Ferhat Paşa, Nalları Nasuh Paşa, Semaya Serav, kaldırdı Kasrı Şirin. İşte bu kodlayacağımız saçma sapan şeyler bize o cümleleri, o maddeleri ne yapıyor? Hatırlatıyor. Siz de şimdi Yani bu çalışmaları yaparken, yapmadan önce hani isminizin baş harflerini yukarıdan aşağı yazdınız ya, soy isminizin baş harflerini de yukarıdan aşağı devam edin ve yarınki dersimize kadar, biz şair değiliz, yazar değiliz, yani şu anda öyle vasıflarımız yok ama başka vasıflarımız var. Sizin uzun zamandır böyle bir şiir yazmamışsınızdır. Baş harfle isminizin ve soy isminizin baş harfleriyle başlayan böyle kendinizi bir yoğunlaştırın. Saçma sapan olabilir, rengarenk olabilir, hareketli olabilir. Bir şiir yazmanızı ben rica ediyorum. Ama o her cümle iki kelime de kalmasın. Biraz uzatarak yazın, uzatarak yazın. Bu da size akşam yapacağınız bir alıştırma olsun. Şimdi bir son şey yapayım ben. Örnek daha. Ne yapalım? Ne yapalım, ne yapalım? Tarih yapalım gene. Fatih'in fethettiği adalar. Bakın baş harflerine dikkat edin. Taşoz T, Eğriboz E, Limni L, Semadirek S, İmroz İ, Midilli M, Bozcaada B. Şimdi bu baş harfleri neye uyarlayabiliriz? Telsim Bey diyebiliriz. Telsim'in T'si nedir? Taşoz. Telsim'in E'si Eğriboz. Telsim'in L'si Limni. Evet. S'si Semadirek. İ'si İmroz. M'si Midilli. B'si de Bozcaada. Bu çalışmaları lütfen devam edin çocuklar. Hadi hemen uygulamaya geçiyoruz. Yarın tekrar görüşeceğiz. Paragraflar nasıl hafızaya alınır? Birlikte paylaşacağız. Ödevlerinizi unutmuyorsunuz. Ben size çok güzel günler diliyorum. Bol çalışmalı günler diliyorum. Çalışacaksınız, illaki başaracaksınız ama başarmak için de yolunda bulunup düzenli tekrarlar yapmak gerekiyor. Sizi seviyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Yarın görüşmek üzere.